Evet, şimdi hemen deprem bölgesine gidelim. Hatay'a, depremin en çok yıktığı şehirlerin başında geliyor Hatay'a dönelim. Habertürk muhabiri Ceylan Sever karşımızda. Ceylan'ı görüyorum. Ceylan, günaydın. 9. güne Hatay nasıl uyandı? Sen Antakya'dasın sanıyorum. Oradaki durum nedir?
Günaydın. 9. güne yine hüzünle uyandı Hatay. Artık 196. saatteyiz. Kameraman arkadaşım Emre Altun'la birlikte. Burada arkamızda gördüğünüz tamamen enkaza dönmüş yer aslında iş yerlerinin daha çok olduğu bir binaymış. Özellikle hukuk bürosu ofislerinin evraklarını görerek bunu anlamak mümkün. Özkanlar Apartmanı diye geçiyor. Şimdi gördüğünüz uç noktada, enkazın uç kısmında bir kurtarma çalışması devam ediyor Meksikalı ekipler tarafından ve Türk ekiplerle birlikte burada birlikte bir kurtarma çalışması yapılıyor bir kişiyi çıkarmak için. Ancak henüz sağlık durumuna ilişkin bir durum söz konusu değil. Onu söylemiş olalım. Şimdi biraz dönecek olursak bu kısma, bu sokağa. Hatay'ı zaten neresine giderseniz gidin yol boyunca sadece enkaz görür durumdasınız. Meksikalı ekipler dinlenmeye başlamışlar. Onları görüyorum. Kameraman arkadaşım Emre Altun size boylu boyunca artık böyle gün ışımaya başladığında şehrin silüetini nasıl tamamen kaybettiğini, sanki koca bir bombanın atıldığı bir şehir gibi burası. Her yer enkaz, enkaz olmayan yani yıkılmayan binalar da çok ağır hasar almış durumda. Şöyle biraz ilerleyelim. Emre Altun'dan rica edeceğim özellikle şu tarafa doğru. Hem dinlenen artık 9. günün sabahını yine sokakta etmiş insanları da görmek mümkün. Bakın etraftaki binaların hepsi ağır hasarlı. Ayakta kalmayı başarmış olanlardan hepsinin ağır hasarlı olduğunu görüyorsunuz. Diğer kısmı da yıkılmış zaten. İnsanlar burada arama kurtarma ekiplerinin yanı sıra hala da işte bekleyenler, evinin başında, yerinin yurdunun başında bekleyerek ısınmaya çalışanlar var. Onlar 9. gününde yine şehirlerini ve sokaklarını bırakmayanlar. Yol boyunca Artık Hatay'ın nasıl değiştiğini görmek mümkün. Çünkü yıkılan enkazların içerisinde koca bir çadır kent görüyorsunuz bir anda. Sanki Hatay artık bu hale almış gibi, başka bir yaşam evlerde kalmamış gibi. Bakın çevreyi gördüğünüzde ekipler burada dinleniyorlar. Onlar günlerdir çalıştılar, emek verdiler ve bir can, bir ses, bir nefes için bir ateşin başında ısınabilecekleri bir nokta arıyorlar. Bakın yabancı ekipler de burada. Kameraman arkadaşım Emre Altun göstersin. Onlar sabaha kadar arama kurtarmada görev aldılar. Arama kurtarmada şimdi arkadaşlarıyla görev değiştirdiler. Onların dinlenme vakti şu an. Biraz ateşin başında ısınıp yeniden kaldıkları yerden devam edecekler umut aramaya. Gördüğünüz bina nereden baksanız en az 7 katlı bir bina. Ancak alt katından itibaren tamamen ağır hasar almış ve bu hale gelmiş. Ambulanslar her bir enkazın başında, çalışmanın olduğu her enkazın başında bekliyor hazır bir şekilde. Belki bir yaralı çıkar umuduyla. Yine güvenlik güçlerini her sokakta, her caddede görmek mümkün. Askeri, jandarmayı görmek mümkün. Onlar da bu söz konusu yağma olaylarına ilişkin teyakkuzdalar. Yani biz basın mensubuyuz. Buna rağmen her cadde, her sokak başında belki 100 metrede bir çevrildik, kimliklerimize bakıldı. Şimdi bir ambulansın geçişini tanıklık edeceğiz. Gördüğünüz gibi ne yazık ki sirenleri çalmıyor. Ancak şu an bu noktada gelen noktada ileride bir çalışma söz konusu değil. Ambulanslar da muhtemelen başka bir yere görevlendirmeyle gidiyorlar. Yol boyunca sadece sessizlik hakim. Çünkü 196. saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Günün en soğuk olduğu zamanlardan biri Hatay'da. Hatay nispeten diğer şehirlere göre, yıkımı görmüş diğer şehirlere göre biraz daha sıcak bir yer olsa da gerçekten sokakta kalınabilecek kadar değil, onu söyleyelim. Şunu da bakın, şunu göstermek istiyorum. Bir apartmandan, onlarca canın yaşadığı yerden geriye sadece o apartmanın ismi kalmış enkazının önünde.
İsmi bu şekilde bırakılmış ve arkasına baktığınızda sadece beton yığını görüyorsunuz. İş makinelerinin orta kısımda kontak kapattığını, yani oradaki çalışmanın da bitmiş olduğunu anlıyoruz. Yol boyunca yürüdüğünüzde etrafta AFAD çadırlarını, kurulan sağlık ocağı çadırlarını, sahra hastaneleri daha büyük alanlarda olduğu için ara sokaklarda sağlık ocağı çadırlarını görüyorsunuz. Yardım çadırlarını, keza farklı STK'ların yine kurtarma ekiplerinin çadırlarını görüyorsunuz yol boyunca. Şunu söyleyelim, tamamen karanlığa bürünmüş şehirde en büyük aydınlatma günün ışıması. Çünkü gün aydınlandığı itibaren biraz etrafı görme şansınız var. Onun dışında bir hayalet şehre bürünmüş durumda Hatay. Şu an itibariyle artık yıkımı daha da büyük olan bu yıkımı daha da kolay görmek mümkün bu saatlerde. Gördüğünüz gibi alçak yapı, bir katlı ve bir anladığımız kadarıyla bir dekorasyon firmasına, bir mimarlık firmasına ait. Onun da ağır hasar almış çatısı ve alt kısmı. Yanlarındaki binaların da keza öyle. Yani çok katlı binalarda, tek katlı binalarda Hatay'da ağır hasar almış ya da tamamen yıkılmış durumda. Şehir, özellikle Antakya büyük bir yıkıma uğramış ve bazı noktalarda hala daha 9. güne girmemize rağmen arama kurtarmaları çalışmaları devam ediyor. Dün akşam saatlerinde, gece saatlerinde daha doğrusu bir arama kurtarma çalışmasına tanıklık etmiştik hep beraber. Cumhuriyet Mahallesi Madenoğlu Apartmanı'nda 186. saate kadar ses alınmıştı. Çalışmalar devam ediyordu. Bir sese, bir nefese ulaşabilmek için. Bazı noktalarda çalışmalar devam etse de bazı noktalarda artık 9. gününde tamamlandığını söylemek mümkün Hatay'da. Buradaki gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.